Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet. Kurtlar puslu havayı sever. Tam da pus zamanı. Mükemmel bir sis var bu tarafta, şu taraftan aşağıdan var. Burada yok. Hafif bir rüzgarla geliyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Müthiş bir sis sardı bizim dağları. Dağları. İşte tam kurtların hakim olduğu zaman. Şu yukarıda fotokapanı kurmuştuk. Onu ilerleyen zamanlarda izleyeceksiniz. Tam da şey arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, kurban atıklarının olduğu bölgeye vurduk. Bakalım inşallah bu siste gelme ihtimali var canlıların. Hayvanlarımız yayılıyor. Aklıma şey geldi. Göz gözü görmüyor, her yer pus. Aslında bu sis şeyden geliyor arkadaşlar. Aşağıda biliyorsunuz Dokurmak ve Kızılırmak var. Oradan geliyor. Oradaydı. Aslında bulut yani sisten ziyade. Birazdan kalkacaktır çünkü şey değil. Kalıcı değil ki hava da açık zaten. O yüzden çok sorun olmayacaktır bizlere.
Gel kızım gel. Gel. Tam yaz mevsiminde e, sonbahar havası var arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir manzara var. Hadi. Yaralar beni manzaralar. Evet, buralardayız. Böyle sisin olduğu zamanlarda da arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, hadi. Köpeklerin çok daha dikkatli olması lazım. Köpekler ee, bildiğim kadarıyla siste koku duyularını hemen hemen yüzde otuz yüzde kırk oranında kaybediyorlarmış. Bu da ne demek oluyor? Tabii ki de bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Koku alamayacakları için sürekli aktif olmaları lazım kurtlara karşı. Eğer bunu başaramazsalar sıkıntı. Yaralar benim manzaralar. Evet. Şu anda sis üst taraftan kalkmış durumda. Aşağılarda biraz var. O da birazdan açar. Gördüğünüz gibi çekiliyor arkadaşlar. Sonbaharda kalıcı olabilir fakat yazın kalma ihtimali neredeyse sıfır çünkü sıcak arkadaşlar. Sıcakta sis olmaz. Benim bildiğim kadarıyla. Bir de dün yağmur yağdı çok şükür. Akşam üzeri. Yani Allah'a şükür hava biraz serinlemiş oldu. Ayaklarım bakın yaş. Yerler de yaş. Hayvan o yüzden fazla durmak istemiyor fakat gerçekten de arkadaşlar. Hey.
Yağmura ihtiyacımız vardı. Uzun bir süredir. Yani bu yağmuru bekliyorduk. Tabi aşırı derecede bir yağmur yağmadı ama yine de serinlettik. Allah'a şükürler olsun. Aşırı derecede sıcaktı. Yani termometreler otuz dokuz kırk dereceye gösteriyordu. Fakat hissedilen sanki arkadaşlar kırk beş elli derece arası gibiydi. O kadar sıcaktı. Yani ben bu zamana kadar böyle bir sıcak görmedim. En azından bu sene için söylüyorum. Ee, gerçekten çok sıkıcı bir sıcak vardı. Yani yumurtayı asfalta atsanız pişer, o dereceydi. Çok şükür havalar serinledi. Hem hayvanlarımıza hem bize yaradı. Güzel oldu Allah'a şükür. Yerler biraz tozlanmıştı. O tozlar gitti. Keşke yağsa arkadaşlar. Ama şöyle bir şey, Temmuz sıcak oluyor burada genelde. Ağustos'un on beşine kadar falan yine biraz sıcak. Ondan sonra hep normal. Yani böyle tabi Allah bilir yine de yirmi derece yirmi beş derece seyrediyor ondan sonra. Ağustos'un on beşinden sonra artık. Neyse şimdilik buralardayız. Bakalım aşağı doğru götürme ihtimalim var hayvanları. Evet arkadaşlar. Şurada Mustafa abinin davarı var. Şöyle yapayım sizin için iki dakika. Evet, orada köpek var bakın. Dağlı reis küçük enişte biraz kızgın. Junior Paşa baban şimdi olsa durmazdı. Hemen bir anda oraya gidiyordu. Tabi arkalarında bunlar da gidiyordu. Katları göremedim ben. Katları daha böyle test edemedik arkadaşlar. Diğer köpeklere karşı. Diğer sürü köpeklerine karşı bir tepkisini göremedik yani hiç denk gelmedi. Ne yapacağını ben de merak ediyorum açıkçası. Tabi bir ee, diğer ala köpek gibi öyle şey bir köpek değil. Yani diğer köpeklere karşı bir tepki, reaksiyon çok göstermiyor. Onun işi sürüyü gütmek. Doğrusunu yapıyor aslında. Sürü köpeğinin amacı budur. Tabi aloş sürü köpeği olmadığı için doğal olarak o da kendi işini yapıyordu. Bunlar da böyle olması iyi. Gitmemeleri iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü gittiği zaman başka sürünün içine dayak yiyip gelirler.
O yüzden aslında doğrusu bu. Bizim davarımız da geliyor zaten. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Mustafa abi yeni çıkarmış herhalde daha. Gerçi onun koyu buraya bir iki kilometre falan şu an geldiği mevkiye. Fakat biz erken çıkarttık. O biraz geç çıkardığı için daha onun işi çok. Biz gidiyoruz. Katlar acaba köye mi gitti onu da bilmiyorum. Normalde davarı bırakıp gitmez. Davarın içinde de olabilir. Yani ben çok davarı bırakıp köye gittiğini görmedim. Belki bir şeyin peşine takılıp gitmiş de olabilir. Bakalım buralardaysa onu da gösteririm arkadaşlar. Aslanlarımız burada. Tabii ki sabahki sisten eser kalmadı. Paşa Reis yatıyor. Evet, paşanın kulaklarına işte kardeşim çok kesmişsiniz falan diyenler vardı. Ama gördüğünüz gibi cukkada oturdu arkadaşlar. Mükemmel oldu. Hadi oğlum. Hadi paşa. Hadi paşa oğlum. Adamlar maşallah tam sürü köpeği oldu ha. Paşa. Ne haber lan paşa? Gözlerinde paşayı görüyorum. Gözlerinde babanı görüyorum aslanım. Annesi de paşacı biraz. Paşayı daha çok seviyor gibime geldi. Pusat gidiyor. Herhalde Pusat biraz şey yapmış. Yorulmuş. Katları göremedim arkadaşlar ben. Acaba gitti mi? Ben de merak ediyorum.
Gerçi onun işi belli olmuyor. Yani şöyle belli olmuyor. Bir bakmışsınız şu tepelerden aşağı iniyor yani. Ben gitmediğini düşünüyorum fakat gidebilir. Geçenki video, videoda da bahsettim. Ee, şimdi kurban atıklarına sahip çıkıyorlar arkadaşlar. O yüzden gitmiş olma ihtimali de var yani. Sıkıntı yok. Biraz bugün halsizim. O yüzden videoyu çok uzatmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten havada e, bayağı bir kızdırma var. Akşam yağmur gösteriyor çünkü muhtemelen. Aşırı bir ısındı. Yine sabahtan daha. Şu, şu zamanlar saat dokuza geliyor işte. Sabah dokuz arkadaşlar. Biz erken çıktığımız için beş gibi çıkıyoruz. dokuzda maksimum ona kadar yayılıyor hayvan. Ondan sonra köydeyiz. Kuşluk diyoruz arkadaşlar. Kuşluğa götürüyoruz. Onun haricinde akşam beşe altıya kadar yani on altı on yedi civarlarına kadar ahırda duruyor. Ondan sonra da arkadaşlar yeniden çıkıp akşam dokuz gibi tekrardan köye geliyor. Yaz boyunca böyle. Kışın günler kısa olduğu için ne yapıyoruz? Sabah ta on biri buluyor. Kar yağarsa hiç çıkmıyor zaten. Ama bir saatliğine de olsa çıkar diyoruz. Kar yağmazsa on gibi, on bir falan o civarlarda çıkıyor. Akşam zaten dört, dört buçuk, beş gibi hava karardığı için o saatlerde geri götürüyoruz kış aylarında. Günlük rutin bu. Bu ne çiçeğiymiş ya, çok güzelmiş ha. Allah güzelmiş. Güzel de bir kokusu var. Çok tatmin edici olmasa da mükemmel. Cennet bahçesindeyim sanki ya, maşallah.
Evet, bugün normalde bizim köyün bayramıydı. Yani bizim buralarda bilmiyorum arkadaşlar, sizin oralarda da var mı? Bizim buralarda bayram yapılıyor. Birincisi gün merkezin bayramı oluyor. Tabii doğal olarak merkezde bir şey olmuyor arkadaşlar. Hani zaten birinci gün genelde herkes kurban kestiği için millet kurbanıyla ilgileniyor. İkincisi gün köylerin bayramı olmaya başlıyor arkadaşlar. Farklı farklı köylerin işte. Bizim yakın köylerin falan. Normalde pandemi yani virüsten dolayı artık iptal edildi. Bir süredir yapılmıyor. Fakat bu zamanlar bu bayram birkaç köy yaptı diye biliyorum. Yani bayramda nedir arkadaşlar? İşte eş dost geliyor. Belli bir buluşma yeri var. Atıyorum eski bir okuldur. İşte cami önüdür falan. Orada kazan kazan yemekler yapılıyor. Bizim meşhur keşkek var. Tavuklu. Biraz da et suyu katılıyor. Et var. Yahni gibi işte arkadaşlar. Pilav. Yapabilse adam cacık. O olmazsa karpuz falan. O tarz millete veriliyor. Atıyorum yüz kişi, iki yüz kişi, üç yüz kişi, dört yüz kişi katılıyor arkadaşlar. Bu bayramlara. Yemek veriliyor, dua ediliyor. Tamam. Üçüncü günü yıllardan beri işte virüs çıkmadan öncesinde hep bizim köyün bayramı üçüncüsü gün. Aynı şekilde biz de yapıyoruz. Bizim köy ilçeye yakın olduğu için çok gelen giden çok oluyor arkadaşlar. O yüzden atıyorum dört tava, yani büyük tavalar arkadaşlar. Bilen bilir, düğün yemeklerini bilirsiniz işte. O tarz bir şey. Dört tava pilav. İki, tava, iki kazan et. Onun haricinde işte başka ne vardı? Keşkek. İki kazan keşkek. Atıyorum mesela. Keşkek burada meşhurdur arkadaşlar. Keşkeğin ne olduğunu bilen var mı bilmiyorum da yani. Keşkek. Bizimkiler bilir keşke. Neyden yapılıyor onu da söyleyeyim. Buğdaydan yapılıyor. O buğdayı suda bekletiyorlar herhalde. Biraz şişiyor. Ya da öyle oluyor. Ya da buğday keşkeklik farklı olabilir arkadaşlar. Direkt buğdaydan değil de onun bir öncesinde bir şeyi var. İşte onu kaynatıyorlar falan. O şişiyor arkadaşlar o buğday. Farklı bir boyuta geliyor. Onu ondan sonra o e, artık kurutuyorlar mı tekrardan yoksa o şekilde mi bilmiyorum. Öyle bir işlem görmesi lazım. Direkt buğdaydan olmuyor. Bir öncesinde bir kaynatma muhabbeti oluyor herhalde.
O şekilde keşkek muhabbetimiz buydu arkadaşlar. Bugün bayramlar şu virüs bitince gelirseniz, bilmeyenler için söylüyorum. Keşkek de yersiniz yani bizim buralarda. Bayrama denk götürün ama. Düğünlerde falan da zaten verilir hep. Beni izleyenlerin çoğunun bileceğini düşünüyorum keşkeğin ne olduğunu. Sadece farklı yerlerde, farklı yörelerde farklı şeyler yapılıyor olabilir. Yani farklı şekilde yapılıyor olabilir. Mesela adam mısırdan yapar. Ya da farklı bir şeyden yapar. Atıyorum. Aynı şeydir hemen hemen ama içindeki malzeme farklı olduğu için ismi de değişik olabilir. Yorumlarda ben de merak ediyorum mesela. Ner yazabilirsiniz arkadaşlar. Keşkeğin ne olduğunu sizin oralarda. Evet, biz gidiyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Şimdilik görüşürüz. Bayağı hava ısındı. Siz her zaman olduğu gibi en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.